Soğuk bir kış gecesinde yeni yıl yaklaşırken kar eski şehrin sokaklarını kapladı, sıcaklık ise aydınlık pencerelerin ardına saklandı. Fırtınanın ortasında küçük bir kız yalnız yürüyordu. Elinde kibrit sepeti, kalbi etrafındaki kardan daha ağırdı. Çıplak ayakları donmuş kara gömülüyordu. Attığı her adım bir öncekinden daha acı vericiydi. Buz tutmuş camın ardından özlediği şeyi gördü: sıcaklık, kahkaha ve soğuğu bilmeyen bir aile. Titreyen nefesi soğuk havada kaybolurken yanağından donmuş bir gözyaşı süzüldü. Utangaçça insanlara yaklaştı ama onlar onu görmeden geçip gittiler. Sonunda rüzgardan ve dünyadan saklanabileceği karanlık bir köşe buldu. Dizlerini kucaklayarak oturdu, hiç gelmeyen sıcaklığı bekleyen küçük bir buz heykeli gibiydi. Titreyen elleriyle bir kibrit çıkardı, umudunun son kıvılcımı. Kibrit yandı karanlığı ve onun küçük kalbini aydınlattı. Soğuğun hiç var olmadığı bir dünyada alevleri dans eden sıcak bir soba gördü. Gülümsedi, sadece bir hayal olan sıcaklığa ellerini uzattı. Ama hayal kayboldu. Soğuk eskisinden daha sert geri döndü. Bir kibrit daha yaktı umuda yeniden tutunarak. Sıcak ve leziz yemeklerle dolu görkemli bir sofra belirdi. Kaz bile canlı gibiydi. Ona doğru usulca ilerliyordu. Sonra her şey kayboldu. Geriye sadece açlık kaldı. Tüm kibritleri yaktı, sönmeyecek bir ışık ister gibi. Işığın içinden sıcak gülümsemesiyle büyükannesi belirdi. Kız sevinçten ağladı. Artık yalnız değildi. Büyükannesi onu kucakladı, tüm acıları eriten bir sarılış. Her yer ışık ve huzurla doldu, yeni bir başlangıç. Birlikte gökyüzüne doğru uçtular, soğuğun ve hüznün olmadığı yere. Şafak sökerken şehir beyaz bir sessizliğe büründü. Onu huzurlu bir gülümsemeyle buldular çünkü sonunda sıcaklığa kavuşmuştu.